Tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba efendim. Ben Tuba Aşıcı. Stüdyo New York programıyla karşınızdayız. Yeni yılın ilk gününde diyelim ve çok değerli bir konuğumuz var her zaman gibi. Doçent Doktor Cüneyt Dirican, ekonomist bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Evet sevgili Tuğba, herkese merhabalar. Güzel bir yıl olsun inşallah. Keyifli, verimli, bol getirili, sağlıklı, mutlu.
İnşallah. Sağlıklı dediniz, aklıma geldi şimdi. Birçok kişi yeni yılı hasta geçirmiş. Siz nasıl geçirdiniz hocam? İlk onu sorayım.
Vallahi hemen şöyle bir nazar boncuğumuzu hemen şöyle bir <laughs> koyalım. Şimdilik bir şey yok ama salgın çok fazla. Tabii kaçınılmaz.
Evet, inanılmaz.
İşte okula giden çocuklar eve getiriyor. Keza biz hoca vasfıyla zaten çocuklarla beraber olduğumuz için üniversitede olsa hani haliyle o yoğun temas herhalde kazasız, yani az hasarlı atlatırsak razıyız, öyle diyelim.
İnşallah hocam. Aman sağlık, huzur, mutluluk diyelim o zaman.
Amin. Amin.
İlk olarak isterseniz yeni bir yılda da Euro'nun 25. yılını ilk olarak isterseniz konuşalım. 99'da işte ilk girdi, 3 yıl bir geçiş süreci geçirdi. Şu anda da 25. yılında Euro ile alakalı sizden biraz değerlendirme alalım.
Şimdi Euro tabii biraz daha filmi geriye sarmak lazım.
Evet.
Haliyle çift metal sistemi, altın gümüşe dayalı merkez bankacılığında işte ulusal para emisyonu yaratma. Arkasından işte altına dayalı tek para, düzeltiyorum, tek maden sistemine dayalı para sistemi derken işte İkinci Dünya Savaşı, Bretton Woods toplantısı ve altın tabii yeterli miktarda, hani Dünya Altın Konseyi'nin verilerine göre yeryüzüne şu ana kadar yaklaşık işte 220 bin ton civarında altın çıktığı öngörülüyor, varsayılıyor ama tabii 1944'ü düşünürseniz bu çok daha az. O yüzden altına muadil bir şey olsun ki biz bilançomuzda altın varmış, yani metal varmış gibi, maden varmış gibi düşünüp daha fazla ihtiyacımız olan paraya kavuşabilelim. Çünkü Dünya Savaşı'nın çıkışında işte altyapıları düzelteceğiz, savaş tazminatı ödenecek. Dünya ticaretini hareketlendirmemiz lazım. İşte krize giren ülkelere yardım yapalım ki işte hani bir daha böyle krizler, savaşlar olmasın düşüncesiyle paranın miktarını çoğaltma niyeti. Ama karşılığında tabii karşılıksız olmayacağı için, işte altında olmadığı için dolara yani dayalı bir sistem ki o günden bugüne de işte doların rezerv para diye kabulü. Sonrasında tabii dolar O dönemde henüz bu kadar değil. Dolar bir süre sonra karşılıksız basılmaya devam ediyor veyahut da başlanıyor.
Hı hı.
Fransa'da Charles de Gaulle işte henüz daha böyle frank, mark hayatımızdayken uyanıyorlar ama iş işten geçmiş oluyor. Onun üzerine Avrupa Parasal Birliği daha önce Avrupa'da yine bir maden birliği şeklinde kuruluyor. Kömür birliği aslında. Niye Avrupa o gün de aslında enerjiye bağımlı olan bir coğrafya? Çünkü diğer hani coğrafyalardaki kadar maden çıkmıyor. Zaten çıksa sömürgeciliği hani dünyaya, hani tarihe yazmazlardı. Çünkü Avrupa'da bugün kraliyetle yönetilen yaklaşık 10 küsür tane ülke kraliyetten vazgeçmiş olmasına rağmen hani sömürgeciliği geçmiş yüzyıllarda fazlasıyla yapmış bir sürü ülke, ondan çok daha fazla. Zaten madenler yeterince olsa bunları büyük olasılıkla tarih yazmazdı. İşte maden bağımlılığı, kömür bağımlılığı, enerji bağımlılığı o zaman da devam ediyor. Çünkü işte sanayi toplumu, işte otomasyona geçiş, üçüncü sanayi devrimi derken işte bunu parasal tarafta da desteklemek lazım. Ama bir süre sonra bakıyorlar ki bu işin parasal tarafını da hani elden kaçırmıyor olmak lazım. O yüzden o kömür birliği Avrupa, yani EMU dediğimiz European Monetary Union dediğimiz işte parasal birliğe dönüşüyor ve sonrasında bunu realize ediyorlar ve işte senin de söylemiş olduğun Euro'yu önce 1999 yılında kaydi sisteme geçiriyorlar. Sonrasında da 2001'de işte fiziken elimize alıyoruz ve 25.
Hı hı.
yaşına bu vesileyle girmiş oluyor. Ama tabii tam o girdiği dönemde 2000'li yılların başı işte 4. sanayi devrimine doğru hızlanan süreçte işte teknolojik gelişimle özellikle internetin patlama yaptığı, internetin patlama yaptığından hareketle işte o zamanki ABD borsalarındaki teknoloji hisselerinin patlama yaptığı, aslında para arzıyla birlikte hisse senetlerinin yavaş yavaş balonlaşmaya başladığı, yani balonların oluştuğu dönem ve hemen arkasından krizlerle birlikte tabii hem ekonomileri canlandırmak hem euro yeni geçişiyle birlikte piyasadaki para ihtiyacını karşılamak bir parasal genişleme sürecine geçiliyor ve paranın da maliyetini ucuz tutmaları gerekiyor. Çünkü birliğin de bir yandan aslında parasal birlik var ama maliye birliği yok. Dolayısıyla ülkelerin bütçe açıkları aslında sorun baktığınız zaman. Dolayısıyla bütün hepsini alt alta koyduğun zaman paranın maliyetini sıfır seviyelerine indirdikleri ve paranın arzını da genişlettikleri bir dönem yaşanıyor. Aslında benzer bir senaryoyu 2021'den sonra biz de denedik diyebiliriz veyahut da yaşadık diyebiliriz. Bizde zamanlama hatasıydı. Onlar da biraz ihtiyaçtan kaynaklı, biraz belki doğru zamanlamayla Avrupa'da yaşanan bu olguya da ABD'nin eşlik etmesiyle işte Fed'in parasal genişlemeye eşlik ediyor olması krizler sonrasında balonları daha fazla şişiriyor. Sonrası 2008 işte Lehman Biraderler krizi ve sonrası yaşanılan dönem. Ama Euro'ya bir de tabii şu gözle de bakıyor olmak lazım.
Aslında en güçlü ekonomi Almanya, yani lokomotif ekonomi Almanya. Biraz belki İkinci Dünya Savaşı'nın hani rövanşını almak ve iki birleşen aslında o Glasnost Perestroika sonrası iki birleşen Almanya'nın, yani komünizmin çökmesiyle Doğu blokunun aslında bir araya gelmesi ve iki birleşen Almanya'nın işsizlik ve enflasyon sorununu aslında başta Avrupa Birliği'ne ihraç edebilmek ki bugün aslında her iki rezerv paranın, Euro'nun da doların da belki en büyük lüksü bu. Yani enflasyonları kendi içerisinde ve dışarıya ihraç edebiliyor olmaları. O yüzden sorunları daha az hissediyor olmaları ya da maliyetini daha az hissediyor olmaları ki bu sene enflasyonun aslında onun da hani baktığınız zaman geri dönüşünü olumsuz anlamda onlar da görmeye başladı. Biraz sürece öyle de bakmak gerekiyor. Dolayısıyla Euro hali hazırda aslında ABD dolarına rakip olmak amacıyla çıkmış, ekonomileri canlandırmak amacıyla veyahut da büyütebilmek amacıyla ve durağanlaşmaya doğru gidebilecek.
Hı hı.
Çünkü nüfus sorunu da var malum Avrupa Birliği'nin. Yani yaşlanan nüfus karşılığında sosyal güvenlik açıkları ki en son 2008 krizinde işte Yunanistan'ın batması ve hala da kendini hani toparlayamıyor olması makroekonomik verilerde. Yani oradan da kaynaklanıyor sosyal güvenlik açıklarından. Biraz bunları da giderebilmek amacıyla hayata geçmiş aslında bir olay. Tabii buradan hareketle hemen onun muadilini de belki konuşuyor olmak lazım. Biliyorsun dün itibariyle, daha doğrusu bugün işte resmi açılış, BRICS dediğimiz işte Brezilya, Rusya, Çin, Güney Afrika gibi ülkelere şu anda 5 ülke daha eklendi.
Hı hı.
Arjantin son anda Milei ile birlikte çekildi.
Hı hı.
Dolayısıyla BRICS'in de belki bir süre sonra yakın zamanda belki altına dayalı, belki yuan ruble ya da bir sepete dayalı ya da başka şeylere dayalı belki de, ki ham madde olabilir belki de bu, ya da bunların bir sepeti oluşabilecek şekilde kendi parasını çıkarttığını da yaşıyor, görüyor olabiliriz. Çünkü baktığınız zaman her ne kadar işte maliye tarafında birbirlerine baskı koysalar da bir maliye anlamında birlik yok biliyorsun bütçelerde. O yüzden Macaristan'la İtalya'yla zaman zaman işte itişip kakışıyorlar ki Macaristan'la da aslında hala devam ediyor farklı boyutlarda. Dolayısıyla BRICS'in de hani o anlamda benzerliğini düşünürsek hani belki de bir süre sonra BRICS'te de benzer yapılanmaları görüyor olmamız mümkün. Dolayısıyla Euro'yu bu anlamda hani biraz geleceğe yönelik hani bir örnek, biraz da geçmişe yönelik olarak bir rekabet şeklinde özetlemek mümkün diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hocam şimdi Euro'nun bir de dijital kısmını isterseniz biraz da konuşalım. Çünkü 2023 1 Kasım itibariyle bu hazırlık aşaması, altyapı çalışmaları da devam ediyor. Şimdi dijital Euro'yu ECB tabii yarın öbür gün çalışmaları bittikten sonra kullanıma sunacak, hatta halka açık bir şekilde de olacak deniyor. Ve hatta kripto paralardan daha da önemli olabilecek, çünkü dijital euroyu ECB destekliyor olacak deniyor ve kripto paraları biliyorsunuz merkeziyetsizlik gibi sıkıntısı olduğu için dijital euro ile alakalı gelecekteki beklentileriniz nelerdir?
Şimdi tabii konu çok uzun ama kısaca özetlemeye çalışayım.
Evet.
Öncelikle işin eleştiri tarafından başlayayım, akademik tarafta. Bir kere merkez bankalarının biliyorsunuz senyoraj geliri vardır. Yani hazineler adına hani bastıkları için senyörden hani bir kar payı hani söz konusudur.
Aynen.
Dolayısıyla o kar payını kaybetme riski var. Çünkü bastığınız parayla üzerindeki değer, yani nominal ve reel arasındaki hani fark gibi kabaca özetleyebileceğimiz kısımdaki hani taraf aslında merkez bankalarının geliridir. Bunu kaybetme riskleri olduğu için aslında dijital paralar, yani merkez bankalarının dijital paralarına biraz şüpheli yaklaşılıyor akademide. Artı bir tek o değil, merkeziyetsiz hani finans dediğimiz yapıyla merkeziyetçi, adı üstünde zaten merkez bankaları arasındaki o gitgeller veyahut da hani tezatlar nedeniyle de hani şüpheli bakılıyor ama şöyle de bir hani durum var veyahut da ihtiyaç var. Bir taraftan da bu işin operasyonel maliyeti var. Yani bugün dolaşımdaki euronun son rakamlarına bakmadım ama bundan 10 seneki evvelki rakamda 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde devam ediyordur diye tahmin ediyorum. Yaklaşık olarak o kağıt paraları, yani emisyon dediğimiz kısmı basıp yaymanın ve tekrardan işte hasarlı olanlar vesaireleri geri çekiyor olmanın, yani aslında ankes yönetimi dediğimiz yapının veyahut da tedavüldeki paraların bir operasyonel maliyeti var ve bu da hani yaklaşık 20 milyar euro seviyelerinde bir yerlerdedir diye tahmin ediyorum. Geçmişte bu 14-15 milyar euro seviyelerindeydi. Hani para arzının da arttığı varsayımı itibariyle hani 20 milyar civarında bir yerlerdedir. Son rakama bakmadım. O yüzden yalan yanlış olmasın ama ciddi hani bir rakamdan bahsediyoruz. O yüzden biraz o maliyetlerden de aslında kurtulmak. Tabii burada tağşiş gibi hani tartışmalar söz konusu olabilir ki bizde de işte biliyorsun demir para, bozuk paraların basılmasıyla, ki aslında o Merkez Bankası'nın parası değil bu arada, hazinenin, dolayısıyla darphanenin çıkardığı bir para.
Hı hı.
Hani belki söylenebilir ama bu geçmişteki o metal sistemine dayalı olanlardaydı. Yani bugün nikel bazlı paralarda aslında maliyeti düşürmek anlamında yapılana çok da tağşiş denilemez ama kağıt para anlamında da hani aslında maliyeti aşağıya çekiyor olmak bu anlamda bütün merkez bankalarının derdi. Bu anlamda bu işi en bugüne kadar başarılı yapabilmiş, yani nakitsiz topluma geçebilmiş olanlar İskandinav ülkelerinde, yanlış hatırlamıyorsam Danimarka başta gidiyor olması lazım. İsveç, Danimarka, Finlandiya hani bu işte daha öndeler. Uzak Doğu'da da Çin. Bizim Merkez Bankamız da bir noktaya kadar fena değildi. Sanıyorum 2024'te biz bunu kripto para yasasıyla birlikte daha çok duyacağız bizim özelimizde de diye düşünüyorum. Şimdi dijital paralarla ilgili olarak hani işin bu teknik boyutunun dışında tabii aslında olaya bir de şöyle bakmak lazım. Özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz insanlar evlere çekildiğinde dijitalleşmenin getirdiği dijital ekonominin yansımalarıyla insanlara da özellikle hazinelerin verdiği desteklerle o likidite bollaşması, yani para bollaşması, para arzıyla birlikte kripto paraları biliyorsunuz çok ciddi bir hani şey oldu, hücum oldu ki zaten o şişen balonların hani o şeyle serseri mayın gibi farklı farklı yerlere girip çıkması noktasında çok da şaşırtıcı değildi.
Evet.
Merkez bankaları o dönemde buna biraz göz yumdular açıkçası. Niye? Çünkü baktığınız zaman küresel enflasyonu ve durağanlığı da aslında engellemek adına aslında kullanışlı bir enstrümandı. Ama şimdi enflasyonun yükselmesiyle birlikte ve farklı perspektiften işte siber hani güvenlik nedeniyle, işte kara para aklama ve benzerleri nedeniyle bunu bir zapturat altına almak lazım. Tabii karşılığında da muadilini koymak lazım. Yani bir yandan dijital ekonomiyi savunacaksın, bir yandan yasaklayacaksın, olmaz. O yüzden kontrollü bir şekilde muadilini de koyarak, rekabeti açarak bunu kendi istediğin maile götürmek lazım. Ama şunu unutmuyor olmak lazım. Yani merkez bankalarının parasıyla kripto paralar arasındaki en büyük fark ki bir tanesi finansal dijital varlık, diğeri de Merkez Bankası dijital parası anlamında.
Evet.
Aslında bir tanesi daha çok sermaye piyasası ürünü, yani bir varlık ve oynaklık nedeniyle getiri veyahut da götürüye daha açık olan bir enstrüman merkeziyetsiz finansta. Diğer tarafta aslında bir ödeme enstrümanı şeklinde veyahut da bir değer saklama enstrümanı şeklinde, hani aslında iki farklı yapıdan bahsediyoruz ve en önemli ayıraçlarından bir tanesi de aslında faiz ve enflasyon.
Hı hı.
Dolayısıyla kripto paralarının, tabii hepsini kastetmiyorum çünkü içinde böyle garip garip, biliyorsun, eğlence amaçlı yapılmış hani bir sürü farklı isimde olan, arkasında bir case study'si, yani bir white paper veyahut da bir iş modeli olmayan bir sürü kripto para var.
Evet.
Onları hani kenarda bırakarak söylüyorum ama şöyle elle tutulabilir bir hani ilk 30 ya da 50 desek İMKB, yani BIST 30-50 gibi düşünsek. Hani o perspektiften baktığınız zaman Bitcoin ve benzerleri, işte Ethereum ve benzerleri gibi paraların aslında en önemli özelliği arzı kısıtlı. Dolayısıyla enflasyon yaratma noktasında hani çok ciddi soru işareti var. Oradan hareketle de faiz taşımadıkları için aslında belki de küresel sistemde belli bir noktadan daha faydalı ve sağlıklı. O yüzden merkez bankalarının dijital paralarındaki belki de en önemli ayrışma hani bu faiz konusunun ne olacağı. Çünkü işte özellikle Libor'un da ortadan kalkmasıyla hani benim dünyada belki de ilk defa iddia ettiğim Smithsonian sonrasında nasıl serbest dalgalı döviz rejimine geçmişti dünya, ki halihazırda yaşadığımız birçok sorunun da belki sebeplerinden bir tanesi. O anlamda serbest dalgalı faiz rejimine geçtik ki işte devlet tahvillerindeki faiz oynaklıkları zaten canını hani en başta Fed ve bankalar olmak üzere fazlasıyla yaktı. O yüzden faiz konusunu nasıl çözeceği de hani dijital paralarda merkez bankalarının bence önümüzdeki yılların en önemli sorunlarından ya da başlıklarından bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet Cüneyt Hocam, şimdi belki kullanıma başlanıldığı zaman dijital euro belki farklı kullanım alanları da çıkar diyorum ama ben şimdi dijitalleşmeden hop yapay zekaya geçeyim istiyorum. Çünkü geçen sefer sizinle yapay zeka ile alakalı çok konuşamadık. Önümüzdeki yıllarda en azından bu sene diyelim 2024 yılında yapay zeka ile alakalı düşünceleriniz, beklentileriniz neler? Çünkü ABD piyasalarında bile ciddi bir şekilde artış söz konusu diyebiliriz. Nasdaq endeksi mesela örneğin. <laughs>
Şimdi dijital ekonominin aslında bazı düzenlemesi eksik olan kısımları var. Yani ne Dünya Ticaret Örgütü ne de ilgili benzer mekanizmalar, işte ICC, International Chamber of Commerce gibi veyahut da işte baktığın zaman ona yakın başka düzenlemelerde aslında biz dijital ekonominin bazı mevzuatsal yani yasal düzenlemelerin uluslararası konsensüsünü göremiyoruz. Keza şimdi uzay ekonomisi çağına girdiğimizi düşünürsek, yani dijital ekonomi çağı aslında bir ara kuşaklı hızlandırıcı.
Evet.
Uzay ekonomisine girdiğimiz zaman uzay ekonomisi yani ticari uzayla yapay zeka başta olmak üzere dijital ekonomide bir konsensüs yok. Keza bunun en basit yani en küçük kümesi ve örneği kripto paralar, işte demin bahsetmeye çalıştığımız kısım. Şimdi yapay zekada ilk uluslararası düzenlemeyi Avrupa Birliği koydu. Çünkü bazı tehlikeleri var, işte deepfake gibi, değil mi? Yani beni mesela şu anda belki de ben değilim şu anda ekranda konuşan kişi.
Evet.
Hani siz de arka tarafta hani bunlar da öyle çok yüksek teknolojiler değil. Şu anda belki de başka bir Cüneyt'i, yani sanal bir Cüneyt'i konuşturuyorsunuz. Bunu kim nereden bilecek? Yani hani ses benzerliği olsun ki hani o kadar uzağa gitmeyin. Gelin bugün bizim üniversitenin dijital radyosu var. Hani ben Tuğba'nın sesinden bir kayıt alayım yarım saat. Sana öyle bir konuşma çıkartayım ki Tuğba sen bile şaşırırsın.
Değil mi?
Dolayısıyla hani yapay zekasız bile bunları yapmak hani mümkün ki şu anda rejide dinleyen arkadaşlar zaten muhtemelen gülerek bizi izliyorlardır diye düşünüyorum. Kim bilir onlardan ne kayıtlar çıkar ellerindeki hani arşivlerle. Dolayısıyla şimdi bu işi hani deepfake tarafı var. Artı ses veyahut da yüz tanıma sistemlerinden bu işi çok farklı noktalara götürmek var. Şu anda mesela Çin'de var bu hani tehlikeli yerlere gitme olasılığı var. Sosyal skorlama, yani hani benzin alamayacak, hastaneden hizmet alamayacak, kamu hizmetlerinden uzak kalacak kadar noktaya kadar gitmesi riski var bu işin. Dolayısıyla o dijital oligarklar ki bunu ABD seçimlerinde gördük biliyorsun, herhangi bir hani Anayasa Mahkemesi kararı ya da herhangi bir mahkeme kararı olmaksızın bütün sosyal medya hesaplarından koca bir ABD başkanını yasakladı yönetim kurulu kararı alarak.
Evet.
Yani şimdi düşünsene, yönetim kurulları seni sosyal medyadan bir ülkenin temsilcisi başkanı olarak hani dışarıya atabiliyor ve ortada bir yasa kararı yok. O yüzden yarın bir gün bunu yapay zekanın yapmayacağının hiçbir garantisi yok ki bugünkü Dünya Gazetesi yazında da bahsettim. Skynet, malum akla Terminator filmi geliyor. İşte geçen gün Tesla fabrikasında robot biliyorsun saldırmış.
Hı hı.
2015'te Volkswagen fabrikasında bir işçiyi öldürmüştü robotlar. O yüzden hatta o zaman da Financial Times'ta Sarah O'Connor diye hani bir gazeteci bunu haberleştirince filmdeki Sarah Connor biliyorsun Skynet'le savaşan kişi. Dolayısıyla böyle o zamanlar espri tarafına da maalesef o hani kötü olayı götürmüşlerdi. Şimdi o perspektiften bakarsan Asimov'un biliyorsun robotlarla ilgili 3 kuralı, işte insana zarar vermez, insanı önceliklendirir, kendini korur, 3. kural ama sonra bunun yetersiz olduğunu düşünüyor çünkü bireylere yönelik olarak aslında o 3 kuralı koymuş Asimov. Arkasından Hani robotların sıfırıncı kuralını devreye alıyor robot filmi noktasında ve diyor ki genel anlamda insanlık tehlikedeyse diyor öncelikle diyor geneli dikkate alır bireyden diyor. Şimdi o zaman yarın bir gün bir otonom cihaz, işte İHA'ları SİHA'ları konuşuyoruz veyahut da bunun daha ileri versiyonlarını hani konuşmaya başlayacağız. Bugün bir otonom araba örneğin işte şu anda bir tane platformda, dijital platformda mesela yeni bir film çıktı. İşte Tesla arabalar bir anda hackerlar tarafından ele geçiriliyor ve hepsi gidip bir yerde kaza yapıyorlar. Şimdi bu merkezi olarak toplu olabileceği gibi münferit de olabilir. Böyle durumlarda kim sorumlu? Hani dakika bir gol bir.
Evet.
Şimdi bunu sermaye piyasalarına taşıyalım. Algoritmalar veyahut da hani yapay zeka kendi arasında konuştu ve insider trading yaptılar ve sizin haberiniz bile yok. Çünkü hatırlarsanız Facebook'un ve Twitter'ın yapay zekaları, Microsoft'un kendi arasında lisan geliştirdiler. Anlamayınca korkup biliyorsun oradaki teknisyenler fişleri çektiler. Yani yapay zeka kendi arasında bir lisan geliştirdi ve piyasaları manipüle ediyor ya da insider trading ediyor. Yani bir kere bunları sertifikalandıracağız mı? Sermaye piyasası lisanslamada ne olacak o algoritmaların karşılığı? Veyahut da bir hani insider trading'i eğer hani şey yaparsak, belirlersek ya da bir manipülasyonu cezayı kime vereceğiz? Firmaya mı vereceğiz? Onu yazana mı vereceğiz gibi. Dolayısıyla bunlara bakıyor olmak lazım. Tabii bu işin bir de tıp tarafı var. Malum biliyorsun şu anda robotik teknolojilerle ameliyatlar yapılıyor.
Evet.
Hukukta hatta şu anda bile yapay zeka birçok hani dava dosyasını normal bir insandan daha iyi bir şekilde kapatabiliyor büyük veriyi işleyerek.
Doğru.
Ama bir taraftan da o biyometrik veriler ve kişisel verilerin hani korunması kanunu. O yüzden bunun bir an evvel düzenlenmesi gerekiyor. Bizim de bu işin bir tarafında olmamız gerekiyor. Ya kendi regülasyonumuz ya da var olanlara bir an evvel entegre. Çünkü teknolojiyi elinizde tutmanız yetmiyor. Yani bir Teknofest kuşağından bahsediyoruz. İşte SİHA'larda artık dünyada ilk üçün içerisindeyiz ama sadece bu işin teknolojisine veyahut da üretimine haiz olmak yetmiyor. Söz sahibi olabilmek için bu işin hani iş tarafında, yani business dediğimiz tarafında veyahut da felsefesinde de, yani kurallarında da olmamız gerekiyor. O yüzden bu taraflara da kripto para gibi bence bir an evvel odaklanmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet hocam, ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim. İnşallah bu yapay zekanın iyi tarafları daha fazla olsun diyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Korkutuyor birazcık da siz böyle de anlatınca biraz korkmadım da değil.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Yok, yani atom bombası gibi düşünmek lazım. Yani atomu biliyorsun parçalayıp enerji elde etmek de mümkün. Atomu parçalayıp insanlığı yok etmek de mümkün.
Evet.
Hani doğru kullanmak gerekiyor.
Aynen. Umarım. Çok teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Doçent Doktor Cüneyt Dirican, ekonomist bizimleydi. Stüdyo New York programında sonuna geldik efendim. Başka bir stüdyo yayında görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.